Sizin ikinizi çıkartmayacağım. Bebek olarak sizi öldüreceğim. Ve sizi buradan çıkartmayacağım. <laughs> Benim adım Bebek Surat. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Samet Güzel arkadaşlar. Bebek surat oyunu oynayacağız, evet. Videonun başlığında gördüğünüz gibi aynı. Bir de videonun daha yeni başlangıcında. Şimdi videomuza başlayalım kardeşim, gel. Şu an kardeşimle oynuyoruz. Gel kardeşim. Gidiyoruz şimdi. Biz bu açmıştık.
Ama ben burada proyum.
Şuradan diyor. Ben de proyum arkadaşlar. Arkadaşlar kamera içinden oynanıyor burada.
Bak ne biçim oynuyor.
Kamera içinden oynanması çok kötü olmuş. Ya o zıplanmıyor arkadaş.
Ya.
Ben parkurcuyum burada.
Ben de.
Ama zıplanmıyor, zıplanmıyor.
Ben buraları hep geçerdim. Nasıl geçeyim? Heh.
Bebek surat. Bebek surat. <laughs> Aha zıpladım.
Ben açıyorum.
Kardeşim dur, açma. Tamam ben de açayım.
Geldim.
Yok burada. <laughs> Buraya.
Bebek.
Bebek surat yatıyor orada.
Ona bakıyorum.
Ha, oluyor bebekler.
Ben gideyim.
Bebek ya.
Sümüklü.
Sümüklü bebek. Arkadaşlar onun adı sümüklü bebek.
Oha düştük. Ben eğilim. Eğilme yok mu?
Bu neye yiteceğiz galiba.
Ben her yere.
Yok, şu taraftan gideceğiz. Gel kardeşim. Ben açtım kapıyı. Gel kardeşim, buradanmış.
Ya çıkamıyorum eşim.
Oradan değil ama, oradan değil oğlum ya.
Çıkıyorum işte.
Bak şurada kapı var galiba. Onu diyorum ben.
Hani.
Bak burada parkur falan var.
He, bura mı?
Ben parkur ustasıyım arkadaşlar da zıplanmıyor nedense.
He, çok parkur ustacısı.
Hop.
Dünyanın içinde parkurcusu.
Hop. Şimdi gidelim.
Aa bak ben
Koş Samet.
öldüsün.
Koş. Ana ölecektim.
Samet ne biçim yapıyor?
Ya sus kardeşim.
Şaka yok.
Arkadaşlar uçak. Ben bunu nasıl yapacağım?
Atladım.
Bum. Atladım ben de.
Mesela.
Öldüm be. Aga be.
Oo. Bana beynime vurdular.
Sıcak tehlikeli mi dedi? En baştan deme.
Ya beni bekle bekle.
Tamam bekleyeceğim ben seni burada. Bekliyorum, gel. Bir dövme var burada. Geberdi. <laughs> Yapayım istersen sana.
Ya
Ne demek istiyorsun kameraya? Yani YouTube'a. Abone mesela. Abone ile alakalı bir şey de.
500 like atın arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Troll yapıyor valla. Siz ona şey yapmayın, troll yapıyor. Neredesin kardeşim? Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse bunun gibi devamları gelecek.
Yok 5 like.
Hayır, evet, hayır arkadaşlar. Daha o kadar bizim beynimiz yok. 3 like gelirse devamı gelir değil mi kardeşim?
10 ya 10 like olduğunda Uku çekeceğiz.
Evet.
Birincisi.
Ay 10 abonemiz olunca bu gibi videosu geliyor. 20 abonemizde de Chapter 2'si. Ama kardeşimkini oynayacağım. Çünkü bu telefon benim annemkinde kasıyor. Çok para gidiyor.
Şimdi gidelim. Ne gülüyorsun kardeşim arkadan? Neyse oğlum gel artık şuraya.
Ya uşak çocuğu.
İstersen yanına geleyim.
Heh geldim. Of.
İstersen yapayım.
Of ya.
Tamam gel.
Geçtim. Sen tekte geçemedin.
Bas.
Güle güle.
Bastık.
O kızım.
Oh geberdim.
Ben de kızım.
Zıplayamadım arkadaşlar. Zıplanmıyor ya. Vallahi zıplanmıyor.
Benimki zıplanıyor.
Oynadığımı size gösteririm.
What no.
Uf.
Zıplamıyor gerçekten.
Zıpladım. Zıpladım ve zıpla. Tamam.
Arkadaşlar hile yapıyor biliyor musun?
Yapmıyorum arkadaşlar. Hiç durdurmadım. Hiç durdurmadım arkadaşlar videoyu.
Yo dur dur. <laughs>
Şey arkadaşlar neyse. Gidelim. Kardeşim önümden çek. Arkadaşlar ileride bir şey yapacağım ama ah ben de düştüm.
Aa düştüm. Ben de düştüm patatesime.
Neyse tehlikeli görünüm meselelerde kaçış falan diyor. Watch! <laughs> Zıplayamadım.
Ben de.
Hop!
Onu ben düştüm.
Hop! Hop!
Kaçamadı arkadaşlar. Arkadaşlar beni izleyin.
Arkadaşlar nerede lan bu? Lan bu. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk ya? Kafasına bak şunun kara kafa.
Sen de tuvalet kafası.
<laughs> İşte kestiler beni.
Oh ya.
Bu oyun nasıl kadar kolay bir oyun. Çok kolay bir oyun kardeş.
Oh çok çok ana.
Çok kolay bir oyun. Arkadaşlar kardeşim beni bekle.
Ey şurayı da oha yapboza döndüm.
Oğlum bak. Ben seni bekledim abi. Çok bekledim.
Yapboza döndüm.
Oğlum zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor.
Benki zıplanıyor.
Şu kamera içi çok kötü yapmışlar ya. Çıkmak istiyormuş kamera içinden ya.
Vallahi ben çok iyi.
Kamera içinden hiç oynayamam ki ben.
Ben iki daha iyi.
Ah! Kola! Arkadaşlar kardeşim gitti kola için. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Ben de gidiyorum. <gasps> Oo! Şimdi arkadaşlar durduruyorum. Video burada kaldı. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Bir sus. Kardeşim şu an orada. Yapma oğlum ya. Bak yapma. Neyse arkadaşlar o çocuk bir misafir. Akşamın köründe video çekiyorum görüyorsunuz. Bunun hatırına bir abone olursunuz inşallah. Ya bak kardeşim bir git. Çocuk bir git. Arkadaşlar 5 yaşında bir çocuk beni şey yapıyor. Gıcık yapıyor.
5 yaşında değilim, 8.
8 arkadaşlar beni şey yapıyor. Bak bak vallahi yapma.
Anam ben sana adam etmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar geldik.
Adam olmam.
Geldi arkadaşlar. Ya hırbo. Arkadaş kardeşim geçeyim istersen. Durun arkadaşlar. Kardeşimin telefonunu aldım.
Şu an arkadaşlar ben oynuyorum. Bakın zıplıyorum. Şu an orada ben oynuyorum. Şöyle zıpla. Hop. Öldüm. Şu an kardeşim benim telefonu aldı. Kamerayı bana göster. Kamerayı bana göster.
Vay daha iyi oynayayım.
Kamerayı bana göster.
Bu daha iyiymiş lan, niye daha değil?
Sen grafiği var diye. Ben grafiğini indirdim. Artık hiç kasmayacak seninki.
Vallahi bak hele.
Oğlum oynamasana. Dur arkadaşlar, kardeşim oynuyor.
Selamünaleyküm.
Geç oraya kardeşim. İyilik yaramıyorsan. Ben seni bekliyorum.
Kapıyı da kapattı.
Bu ne? İmdat! Hapishanedeyim. Oo! Bebek surat. Kardeşim gel artık.
Evet suratlı yok.
Başladık, gel. Ay oraya gitme, Robux şeyi var. Ah düştüm.
Ben de düştüm.
Arkadaşlar ileride oyun yapabilirim. İleride arkadaşlar sizin için oyun yapacağım.
Arkadaşlar rüyasında yaparız.
Laptop olacak bildiğiniz gibi, o yüzden yapabilirim. Ya kardeşim ama bir yürü git. Arkadaşlar gerçek karışım edemiyorum. Bir tane çocuk var. Misafir. Gıcık ediyor beni. Ya bak vallahi küstüm, vallahi küstüm senden. Vallahi küserim. Küstüm. Küstüm. Hop! Tamam.
Oha burası çok zor.
Aa burası çok zor. Hı hı.
Çok zor Samet.
Çok kolay lan bu.
Samet çok zor. Vallahi ben zor zor geliyor.
Şu an gidiyor. Çok kolay oğlum, burayı nasıl geçemedi lan bu kardeşim. Lan düştüm. <laughs> İpten geçilmiyormuş. Ne yaptın ya oğlum bak. Bilgisayar koltuğunu. Hop düştü. <laughs> Düştü. Hızlı git.
Geldim.
Ah! Çok zor burası.
Ne çok kolay.
Arkadaşlar yer kırılıyor ya.
Nerede kırılıyor?
Köprü kırılıyor. Hayır hızlı. Köprü.
Oha ne yapıyorsun abi?
Aa! Çok zor. Çok gıcık. Arkadaşlar biz buraya geçip geliyoruz buraya. Arkadaşlar deneme 1700 300.
Vallahi ben geçtim.
Arkadaşlar 1900 5400 milyon deneme.
Kolay. Hiç.
Arkadaşlar ben de geldim ama bu 100.984 bin deneme sonra oldu. Oo, acaba. Kardeşim beni bekle. Ama sen video beklemiyorsun ki sen.
Var. Bok gelir. Baba. Ya sus lan.
Şöyle gidelim. Kardeşim uzaktan konuşuyor. Niye?
Ana. Hadi lütfen şurada sen şuraya bakma. Sen buraya bakma altına yaparsın.
Oğlum bu ne? Lan kamera gitti korkumdan.
Aha bebeğin yanına geldik.
Heh. Hani bebek?
Aha bebek uyuyor ağzına yapayım.
Hani?
Aha sümüklü.
Aha! Gel öpeyim seni yavrum.
Yavrum o benim bebeğim.
Bebek surat seni.
Ya ben de
Aa! Bebek surat beni arkadaşlar tükürdü yüzüme. Sümüklü bebek.
Ya ben nasıl çıkacağım?
Ben nasıl çıkıyorsam öyle. Aa! Sümüklü. Sümüklü.
30. 30. 30.
Arkadaşlar bak gidelim kardeşim, gidelim.
30.
Gel.
Sümüklü başlı tuvalet.
Sümüklü orada kalsın.
Oha, elinde değdim öldüm.
Sümüklüyü bırak sen o sümüklü. Aa geliyor, geliyor. Kardeşim geliyor. Geliyor suratlı bebek. Bebek suratlı. Aa! Aa!
Hiçbir şey görmüyorum. Ona bebek suratlı öldürmeye geliyor.
Bebek surat. Bebek surat git bebek. Bebek.
Valla ben de götümde.
Be. Bak küçük gel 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 gel. Gel gel gel.
Gel lan.
Öldüm, öldüm, kesin öldüm. Hayır. Bebek surat salak, bebek surat. Bebek salak, bebek salak. Salak bebek. Ay suratını yapayım ben senin. Bu suratını öpeyim. Uyandırmayacağız arkadaşlar bunu. Arkadaşlar arkama hiç dönmeyeceğim. Uyandı. Arkama hiç dönmeyeceğim. Ulan bu içinden geçiyor lan her böyle kun. Ben hiç arkama dönmeyeceğim. Gidelim.
Lan.
Arkama dönmeyeceğim. Arkama dönmeyeceğim.
Bilgisayar masası gitti.
Kıracak ya çocuk. Lan olacak. Oha bak kaldı. Bak da hayır bak da değil. Kardeşim neredesin sen?
Şu an geçtim bebekleri kovalama.
Bekle beni.
Çok kolaymış.
Bekle beni.
Tekte. Ama çok kasıyor oradan geç.
Kardeşim sen beni beklemiyorsun ya.
Bekliyor.
Oğlum bazı YouTuber'lar böyle mi yapıyorlar ya?
Bekliyor.
Bazı YouTube Yohan Karamas'la şey arkadaşlar böyle mi yapıyor? Bekliyor. Beklesene he. Bekliyor musun?
Lan onlar yarısı bilemezler hangi kanalı.
E ben de bilmiyorum.
Hangi kanal?
Ya.
Ya ağzını.
Videoyu durduramıyorum videoyu. Öldüm lan. Öldüm.
Kapıyı aç. Bana yardım et diyorum ben.
Allah Allah. Arkadaşlar durun. Evet arkadaşlar kardeşim gitti. Susun. Şu an bebekli surattan kaçmaya çalışıyorum. Sus! Ya bunlar vallahi bu ben video neden çekiyorum misafir varken ya? Bir daha misafir varken video çekmeyeceğim. Bu ne ya? Allah cezalarını versin ya. Sese bak ya. Kedi ya. Geliyor bebek surat. <coughs> Koş Samet.
Koş koş Samet, koş koş koş. Arkadaşlar Minecraft neden gelmiyor demeyin. Ne çekeceğimi bilmiyorum Minecraft'ta. Roblox'ta çok şey çekiliyor. O yüzden Roblox çekiyorum ben. Ama korkmayın, Minecraft'ta yarın gelebilir. Ankette daha çalışmalar yapıyoruz. Hikaye bilir gibi ellerimizle yapıyoruz.
Sen sıçıyor mu orada?
Bu bloklar kendi ellerimizle emek yapıyoruz. Hile mile yok içinde. Emek arkadaşlar, emek var. İçinde emek var. O yüzden bir like'ınızı, abonenizi alırım. Ama
Tamamdır bilardo masası.
ağla bebek, bebek surat düştü.
Surat bebek.
Surat bebek, bebek surat.
Suratlı bebek. Çirkin surat bebek.
Suratlı pis. Aa, bu ne?
Anneanne.
Oğlum bu bebek surat değil ki. Bu başka surat.
Lan.
Aa, gel buraya, Allah cezasını. Allah cezasını yine buraya geldik. Allah'ım ben burayı hiç görmedim. Allah'ım. Ya tövbe ya Allah'ım bu ne ya? Yine buraya geldik. Ben böyle yerleri hiç sevmiyorum. Batıyor. Basıyor. Basıyor. Basıyor bunlar.
Sizin bizim. Şaka şaka. Şaka şaka.
Şöyle gidelim. Ben bunlarda proyum. Proyum. Öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar kardeşim geldi. Babam telefonunu aldı değil mi?
Yok.
Şu an kesin oynan.
Babamın telefonu.
O kardeşimi bekleyemeyeceğim çünkü video.
Ben döndü.
Koltuk aldı.
Döndür beni.
Ya geberdim yine.
Çok hızlıca döndü.
Pis sümük. Sümük arkadaşlar, bu sümük.
Hadi bilgisayar masası çok güzel oldu.
Bu sümük.
Dönüyor.
Sümüğüne basıyoruz.
Bari çok hızlı.
Ya susun.
Döndürüyorum tamam.
Arkadaşlar bunlar sinir bozucu vallahi ya. Vallahi sinir bozucu ya.
Oğlum ayağım takıldı.
Susun.
Ya niye susuyorsun sen susuyorsun?
Evet arkadaşlar.
Döndür.
Gene geberdim. Hiç çıkartmadan oynayın arkadaş.
Yuppi. Bu gelato.
Şu kamera içi beni gıcık ediyor. Ya şu kamera içi beni gıcık ediyor.
Şu kamera sen gıcık etmezsen de daha rahat olacağım.
Hop hop. Ya. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz, anladım ben. İş anladım. Hop hop hop. Ya Allah'ım ya. Sümüğüne basıyorum ya.
Bakın bir şey
Bu sümük ne alaka ya? Bu sümük ne alaka?
Bak cici mi?
Sümüklü bebek.
Kaçıncı okulda?
İçine girdik bebeğin, sümüklü bebeğe. Aa geçtim lan.
Hadi. Sıra bende, ben döndüreceğim size.
Oğlum bu ne lan, bunu bebek geçer. Ama işte bebeğin içindeyiz de.
Hadi bin.
Şimdi.
Ana ısırma.
Ay! Hayır ama olmasın. Hayır hayır hayır. Hayır o sinir, hayır. Oh be.
Rahat mısın?
Yapma. Vallahi bunlar sinir. Vallahi sinir. Çocuğu sinirlendiriyorlar ya. Bir...
Düzgün et.
Hop! Sümüğe giremem. Sümük. Bu. Aa!
Ben hızlı ediyorum, sen niye hızlı edemiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse.
Güzel mi? Sen de onunla oyun oyna.
Bu ne? Topçuk. Şuraya kaçacağım. Şuraya kaçacağım. Koş Samet. Koş Samet. Koş Samet.
E güzel midir?
O ne?
Oha.
O ne?
Uy. O ne benim o.
Bu ne? Ay, geberdim, geberdim. Geberdim. Hayır.
Şimdi
Hayır. Ezdi beni top.
Al canım kaldı.
Oğlum bu adamın bebek suratı karnında ne top geziyor.
Senin benzinim de çok.
Top muydu lan bu?
Benzin de çok ki.
Bebek surat top yemiş.
Benzinim çok.
Salak. Sonra anneme diyeceğim bak.
Telefon koptu.
Bardak kıracaklar.
<laughs> Al şunu koyayım. Haydi.
Geberiyordu.
Şimdi deprem olur düşer.
Hayır. Hayır. Hayır.
Deprem olursa daha rahat. Ben ses çıkarmam.
Geç hadi. Şöyle gidelim. Anne.